Hepinize merhaba, karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yaptığım formaları göstereceğim. İlk önce şöyle ambulans geçiyor birader. Böyle Mbappe forması gençler. Attım. Şimdi Neymar forması şöyle 10 numara. Attım. Gel bakalım. Şöyle Mauro Muslera. Öylesine yaptım mesela, kendimce yaptım. Bu Ronaldinho gençler. Milanlı Ronaldinho. Portekizli Ronaldo. Şimdi Roberto Carlos. Bu benim kendi formam, Türkiye'ye yaptım. Bu da Arda Güler. Burada ne yazıyor? What the? Bu Arda Güler'in gerçek numarası değil birader. Bir de şöyle Icardi çizdim. Bayağı önceden çizdim yani. Küçücük geçerli, geçerli.